Herkese merhabalar arkadaşlar. Düşündüren sorumuzun altıncı serisindeyiz arkadaşlar. altıncı sorumuz. Şimdi trigonometri çözelim biraz arkadaşlar. Bakın çok kolay gibi gözükebilir ama farklı soru tarzları olduğu için arkadaşlar sınavda böyle sorular çıkıyor arkadaşlar. Bunları ne yapacağız? Bakın sinüs yüz altmış, kosekant yüz altmış, sekant yüz altmış, tanjant yüz altmış, K L M'ni sıraladım. Hepsini arkadaşlar birinci bölgeye düşürmeye çalışalım. Bakın nasıl yazacağız bunu? Sinüs yüz seksen eksi yirmi şeklinde. Tam bunu yaparız bakın arkadaşlar. Bu ne? bir bölü sinüs yüz altmış. Bu neyse tersini yazarız arkadaşlar. Bakın bu ne? bir bölü kosinüs yüz altmış. Bu ne arkadaşlar? Tanjant. Bakın yüz seksen eksi yirmi. Şimdi bakın ben şöyle yapıyorum arkadaşlar. Bakın şöyle çizdim. yüz seksen eksi yirmi nereye düşüyor arkadaşlar? Buraya düşüyor değil mi? Burada sinüs pozitif değil mi? Sinüsü yazdım o zaman. yüz seksende isim değiştirmiyor. Sinüs yirmimi yapıştırdım, tamam mı? Bakın. Yine aynı arkadaşlar. Sinüs yüz altmış bakın arkadaşlar. yüz seksen eksi yirmi yaparsam bakın bir bölü sinüs yirmi. Hmm. Peki arkadaşlar kosinüs yüz altmış. Bunu nasıl yapacağız? Bakın bir bölü kosinüs yüz seksen eksi yirmi. Bunu da aynı çizelim bakın arkadaşlar. yüz seksen pardon. yüz seksen eksi yirmi burada bakın. Şunu biliyor musunuz bakın arkadaşlar? Bütün sınıf kara tahta coşar diye arkadaşlar. Bakın burada bütün değerler pozitif. Burada sinüs pozitif. Burada kotanjant ve tanjant pozitif. Burada kosinüs pozitif. Anlaştık mı? Şimdi bakın kosinüs burada ne arkadaşlar? Negatifmiş. Bakın eksi bir bölü kosinüs yirmi. İsim değiştirmiyorum. Tanjant arkadaşlar bakın burada yine aynı şekilde. Ne arkadaşlar? Şurası yirmi derece olacak tabii ki de. Ne arkadaşlar? Tanjant da negatif. Bakın eksi tanjant yirmi. Peki arkadaşlar şimdi bunu nasıl sıralayacağız? Sinüs yirmi nerede arkadaşlar? Şöyle çizebiliriz ama böyle çizmemiz biraz farklı olabilir. Şöyle yaptık. Şöyle yaptık. Mesela yirmi derece şöyle bir şey olsun bakın arkadaşlar. Şurası tanjant ekseni olsun. Bakın yirmi burası. Tam kıyaslayamayabiliriz arkadaşlar. Mesela sinüs değerlerimiz bakın sinüs değerlerimiz bir ile eksi bir arasında değil mi? Hmm. Pozitif olacakmış arkadaşlar. Bakın birinci bölgede pozitif olduğu için sıfır ile bir arasında olacak. Yani mesela ben buna bir bölü dört dersem arkadaşlar bunun tersi ne olacak arkadaşlar? dört olacak değil mi? Bakın ikisini buldum. Peki sonra arkadaşlar geldim buraya. Kosinüs yirmi. Hmm. Mesela arkadaşlar bu da pozitif olduğu için arkadaşlar ben bunu bir bölü üç alayım mesela. Yine pozitif olacak burada. bir bölü üç olduğumuz zaman ne olacak? Burası eksi üç olacak değil mi? Güzel.
Tanjant yirmi ne arkadaşlar? Tanjant bakın kırk beşte bir oluyor. Ondan sonra büyüdükçe tanjant değerleri büyüyor. Bakın arkadaşlar anlaştık mı? Tanjant yirmi mesela. Ben buna bir bölü iki dersem ne olacak arkadaşlar? Eksi bir bölü iki olacak. Sıralamamızda arkadaşlar en büyük L oldu bakın. L büyüktür. Ondan sonra arkadaşlar K oldu. Ondan sonra bakın N oldu. Daha sonra en küçük M oldu. Anlaştık mı? Bakın arkadaşlar kolay deyip geçmeyin. Bu sınavda çıkıyor arkadaşlar. Anlaştık mı? Böyle sorular soruyorlar. Trigonometriden çok zorlamıyorlar. Bu tarz uğraştırıcı soruları cidden soruyorlar. Hata yapmanızı bekliyorlar. Anlaştık mı? Şöyle işaretledim. Hadi bakalım bir sonraki sorumuza görüşürüz. Kolay gelsin.